Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Bilecik Milletvekili adayımız Sayın Halil Eldemir'i kürsüye arz ediyorum. Alkışlarınızla.
Sayın İl Başkanım, çok değerli milletvekilim, İl Genel Meclisi üyelerimiz, ilçe başkanım, Yeni Pazarlı hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada konuşmama başlamadan önce, bir yıl önce yitirdiğimiz Yenipazar eski belediye başkanımız Cengiz Arıkan Başkanımızı rahmetle ve şükranla anıyorum. Çünkü kendisinin döneminde Yeni Pazar'da altyapı noktasında, Yeni Pazar'ın kangren olan sorunların çözümü noktasında gerçekten çok güzel hizmetler olmuştu. Bu vesileyle bugün burada yaptığımız toplantıda kendisini anmayı bir vefa borcu olarak görüyor, bir borcumuz, bir borç olarak görüyor. Bu nedenle kendisini rahmetle anıyoruz. Değerli hemşehrilerim, Allah nasip ederse bu hafta sonu pazar günü milletçe sandığa gideceğiz. Sandık çok mühim. Demokrasinin iki kuralı var. Birisi siyasi partiler, diğerisi de sandık. Çok mühim iki konu. Bu noktada inşallah milletçe hep birlikte sandığa gidip irademizi ortaya koyup yöneticilerimizi seçmiş olacağız. Ama sandığa giderken şunu da göz ardı etmeyeceğiz. Türkiye'de kimler faydalı olabilir? Kimler Türkiye'nin önünü açabilir? Kimler Türkiye'yi muasır medeniyet seviyelerine daha kısa sürede daha başarılı bir şekilde ulaştırabilir? Buna dikkat etmemiz gerekir. Şimdi bizler siyasi meydanlarda, mitinglerde, bu seçim öncesi gittiğimiz her noktada bir şeyi hatırlatmak istiyoruz. Bir noktada yaptığımız şey, bundan önce geride bırakmış olduğumuz on iki on üç yıllık icraatımızı, on iki on üç yıllık icraatımızı anlatmak, bir noktada da önümüzdeki yıllarda yapacaklarımızı anlatmak oluyor. Değerli hemşehrilerim, on üç yılı geride bıraktık. Allah'a şükürler olsun. Belki şu meydanda konuşarak saatlerce vakit harcayabiliriz. Ama şunu özellikle söyleyeyim. Bir taraftan sağlık alanında, bir taraftan ulaştırma alanında, bir taraftan eğitim alanında, bir taraftan enerji alanında, bir taraftan sanayide, bir taraftan savunma sanayinde, bir taraftan dış politikada, bir taraftan ekonomide, bu memlekette yapılacak her şeyi yapma gayreti içerisinde olduk.
Daha önceki dönemlerin, daha önceki iktidarların alıp halının altına süpürdüğü, görmek istemediği sorunları tek tek bir bir çözme gayreti içerisinde olduk. Bakın, bu ülkede iki türlü sağlık sistemi vardı. Bir tarafta S S K'lılar başka hastanelere gider, bir tarafta da emekli sandığı mensupları başka hastanelere giderdi. Yeni Pazar'dan hemşehrilerimiz kalkıp buradan Eskişehir'e hastaneye giderken eğer bir ameliyatı söz konusuysa, bir uzun süreli tedavisi söz konusuysa kara kara düşünür, acaba hayvanımızı mı satsak, acaba kredi mi alsak, acaba borç mu alsak, bunları düşünürdü. Ama şu anda bu ülkeye getirdiğimiz sağlık güvencesi sistemiyle bu memleketin bütün fertlerini on sekiz yaşına kadar hiçbir ferdin prim borcuna bakılmadan sağlık güvencesi altına alınmasını, fakir fukaranın sağlık güvencesi altına alınmasını, S S K'lısının ve Bağkurlusunun hepsinin aynı hastanelerden istifade etmesini AK Parti iktidarı sağladı. Sadece yaptığı sağlık alanında hastaneleri birleştirmek değil, yaptığı hizmetin de kalitesini arttırmak oldu. Yeni pazarımızda ambulans var mıydı? Şu anda kaç model ambulansımız Yenişehir'de, Yeni Pazar'da çalışıyor? Yeni Pazar'da yapmış olduğumuz sağlık yatırımı hangi dönemde yapıldı? Bizim dönemimizde yapılanların hiçbiri daha önce akıl edilemiyor muydu? Bizim dönemimizde yapılmış olan hizmetlerin gerek barajlar noktasında, gerek yollar noktasında, gerek sağlık alanında, gerek okullar noktasında bundan önceki iktidarların hiçbirinin aklına bunlar gelmiyor muydu? Tabii ki geliyordu ama bir farkı vardı. O farkı da şuydu: kaynak bulamıyorlardı. Bu memleketin kaynaklarını doğru kullanmıyorlardı. Bu memleket için proje üretemiyorlardı. Sorunu görüyorlar ama sorunun çözümü için çözüm üretemiyorlardı. İşte AK Parti kadroları bir taraftan bu memleketin insan kaynağını en iyi şekilde değerlendirip bir taraftan da bu memleketin maddi kaynaklarını en güzel şekilde değerlendirip bu sorunları çözmeye çalıştı. Her alanda hizmet yapıyoruz. Bunları sadece AK Partililer istifade etsin diye yapmıyoruz. Milletimizin hepsi istifade etsin diye yapıyoruz. Bunun için her seçime iddialı giriyoruz. Bunun için her seçime iki bin ikiden beri oyumuzu artırarak geldik. İşte iki bin iki yılında sizler bizi yüzde otuz beşle iktidar yaptınız.
iki bin yedi yılına geldiğimizde yüzde kırk yedi ile bize destek verdiniz. iki bin on bire geldiğimizde de yüzde elli destekle, yani her iki kişiden birisinin desteğini alarak iktidar olduk. Ve şimdi gene karşınızdayız. Yaptıklarımızı anlatırken ya bize niye oy vermediler, biz niye oyu az aldık, çok aldık bu hesabı yapmıyoruz. Sadece şunu söylüyoruz. Diyoruz ki her iki vatandaşımızdan birinin oyunu alabiliyorsak acaba diğerininkini niye alamıyoruz? Bunu sorguluyoruz. İşte kendisine oy vermeyenleri değişik ithamlarla suçlayan siyasi partilerden olmadık. İşte bir taraftan acaba bize neyi eksik bırakıyor da vatandaşımız oy vermedi? Yeni pazarda neyi eksik bıraktık da ye- yerel yönetimi alamadık? Yeni pazarda hangi yatırımı yapmadık da şu anda bize gerekli desteği vermedi? Bunu sorguluyoruz. Şükürler olsun ama bizim Yeni Pazar'da Cumhuriyet tarihi döneminde yapılan tüm yatırımlardan daha fazla yatırımımız var. Bunun için hamd ediyor, şükrediyoruz. Şimdi değerli hemşehrilerim, bakın ben iki bin yedi yılından beri siyaset yapıyorum Bilecik ilinde. iki bin on birde de adaydım. Fahrettin Bey'in arkasından ikinci sıra adayıydım. Burada biz o tarihlerde de geldiğimizde, ondan öncesinde de geldiğimizde şu söyleniyordu. Ya bizim Yeni Pazar'ın iki tane sorunu var Fahrettin Bey diyorlardı. Bu iki sorunuyla alakalı sizler çözüm üretin, iki tane sorunumuzu çözün. Fahrettin Bey senin heykelini biz buraya dikelim diyordu. Neydi bu iki sorun? İşte bir tanesi Yeni Pazar'da uzunca zamandır konuşulan bir gölet ve sulama var deniyordu. Diğeri de işte Sürüm Deresi Vadisi'nde bir yol projesinden bahsediliyor. Bizim göl pazarıyla aramızdaki olan yolu çözün, işte hem barajı hem yolu çözün, sizin heykelinizi dikelim diyorlardı. Bakın değerli hemşerilerim, iki bin yedi öncesi Türkiye'sinde bir ilçede bir konuyla alakalı bir proje insanımıza yeterken, iki proje insanımıza yeterken biz artık daha fazlasını yapma gayreti içerisindeyiz. Fahrettin Bey'e iletilen bir, bu iki sorunun ikisi de şu an için çözüldü sayıyoruz. Bir tanesi yapıldı, milletimizin istifadesine sunuldu. Bir tanesi de şu anda gece gündüz demeden yol çalışmaları devam ediyor. Hat farklı noktada olduğu için yapılan çalışmaları göremiyoruz. Ama en kısa sürede şunu hep birlikte fark edeceğiz. Bir sabah kalktığımızda Yeni Pazar'dan Göl Pazarı'na farklı bir yol açılmış ve bu yolu da Yeni Pazarlılar, Göl Pazarlılar olarak hep beraber bir sabah vakti kullanmaya başlayacağız.
on iki on üç yıllık süreçte Bilecik'imize yapılan bütün hizmetlerde tek tek imzası olan, yaptığı çalışmalarla milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en çalışkan milletvekili olarak kendisinin Bilecikli olması hasebiyle onur ve gurur duyduğumuz Doktor Fahrettin Poyraz milletvekilimize sizlerin huzurunda özellikle teşekkür ediyorum. Bilecik'te hiçbir şahsi işe bulaşmadan, Bilecik'in ne kadar kangren olmuş sorunu varsa, Bilecik'te ne kadar problemli iş varsa, Bilecik'te gelecek adına ne kadar yatırım yapılması gerekiyorsa bu noktalarda Bilecik'in hakkını en güzel şekilde savunmuş, bu projelerden Bilecik'in istifade etmesini sağlamıştır. İşte bir tarafta hızlı trenimiz var. Hızlı tren deyince aklıma bir şey geliyor. iki bin on bir yılında gene seçim meydanlarına çıkıp konuştuğumuz zamanlarda ana muhalefet liderinin televizyon programının bir tanesinde şöyle bir konu geçti. Eskişehir'e mitinge gidecekmiş. Mitinge gidebilmek için yanındaki danışmanları kendisine demiş ki, efendim daha hızlı gideriz, daha güzel gideriz. Ankara'dan Eskişehir'e hızlı trenle gidelim demişler. İyi demiş, bu gayet güzel bir şey. Şimdi hızlı trene binelim gidelim. Orada da akıllı evvelin bir tanesi de demiş ki, ya Sayın Genel Başkanım, hızlı trene bineceğiz gideceğiz de yalnız bu hızlı tren dediğimiz şeyi AK Parti yaptı. Daha sonra reklamını falan vesaire yapmasın. Aa, doğru söylüyorsun demiş ya, bu işte bir şey var. En iyisi biz o hızlı trenden vazgeçelim, biz gene karayolundan gidelim. Ama unuttuğu bir şey olmuş. Türkiye'de ne kadar duble yol varsa, Türkiye'de ne kadar havalimanı varsa, Türkiye'de ne kadar hızlı tren varsa, Yeni Pazar'a da ne kadar yol yapılıyorsa, yol yapılacaksa bunların hepsini AK Parti yapıyor. Yani istesen de istemesen de, buraya gelecek diğer siyasi partiler istese de istemese de gene AK Parti'nin yaptığı yoldan gelecek, gene AK Parti'nin yaptığı barajı kullanacak, gene AK Parti'nin yaptığı hızlı treni kullanacak ve sonuçta biz zaten iddiamız da şudur: bize oy versin vermesin, bize destek versin vermesin, bizim amacımız bu millete hizmet etmektir diyoruz. Zaten biz bunun için çalışıyoruz. Herkesin de istifadesine sunuyoruz. Bundan da mutlu oluyoruz. Kimsenin de bundan şüphesi olmasın. Değerli hemşerilerim, şimdi yeni pazarımızda bir tarafta yol projemiz sürüyor.
Barajın yapıldığını anlattık. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde de şu anda projelendirme çalışmaları devam eden Yukarı Çaylı'da bir baraj inşaat projemiz var. Onu da onu da milletimizin istifadesine sunacağız. Onun da projelerini en kısa sürede tamamlayıp onu da yatırım programına alıp bizim Kösüre'nin orada ve o bölgedeki bütün ovalarımızın aşağı Çaylı, yukarı Çaylı, Nasuhların o bölgedeki bütün ovalarımızın sulanıp buralarda daha nitelikli tarım yapılması için, daha güzel tarım yapılabilmesi için, ekonomik açıdan daha değerli tarım yapılabilmesi için bu barajımızı da tamamlayacağız. Diğer, diğer taraftan köylerimizde muhtarlarımızla İl Genel Meclisi üyelerimiz, adeta İl Genel Meclisi üyelerimiz birer milletvekili gibi çalışıyor. Köyümüzde, köylerimizde ne kadar sorun varsa beldes projeleriyle, köydes projeleriyle, gerek parke taşından, gerek içme suyundan, gerek kanalizasyonundan, gerek oyun grubundan, gerek sulamasından ne iş yapılacaksa hepsini beraber programlıyorlar, beraber yapma gayreti içerisinde oluyorlar ve milletimize bu noktada da çözüm üretiyorlar. Şimdi bir güzelliği daha hep birlikte Bilecik'te yaşıyoruz. O da bundan sonraki süreçte Bilecik'imizin köylerinin hepsine belli zaman içerisinde belli bir program çerçevesinde hepsini sıcak asfaltla kavuşturacağız. Geçen hafta sıcak asfalt plentimizi açtık. Deneme üretimlerimize başladık ve ilk bir köy yolumuzu da şu anda asfaltlamaya başladık. İnşallah önümüzdeki yıllarda bütün köylerimiz nasıl daha önce parke taşıyla tanıştıysa, nasıl daha önce bu köylerde yapılan meydan düzenlemeleriyle tanıştıysa, bundan sonra da sıcak asfaltla tanışacak ve sıcak asfalt e, e, projemizden onlar da istifade etmiş olacak. Şimdi değerli hemşehrilerim, pazar günü sandığa gidiyoruz. Birilerinin yaptığını yapmıyoruz. Vaatlerle değil, projelerle sizlerin karşısındayız. Şimdi Türkiye'de bir hayalimiz var, bir hedefimiz var. dört yüz milletvekiliyle Türkiye'yi daha ileriye taşımak istiyoruz diye meydanlardayız. Sizden kuvvetli bir destek istiyoruz. Bunu şunun için istiyoruz. İki tane AK Partili milletvekiliyle Bilecik'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etmek istiyoruz. İki arkadaşımızın, iki ayrı arkadaşımızın, iki iktidar partisi mensubu milletvekilimizin el ele kol kola vererek yapacağı çok daha güzel işler olacağını düşünüyoruz.
Bugüne kadar yaptıklarımız gerçekten çok güzel işlerdi. Ama iki günü eşit olan ziyandadır sözünden hareket ederek bundan sonra yapacağımız işlerin daha güzel, daha nitelikli, daha da e, gayretli olması lazım. Bunun için sizlerden iki tane milletvekilliğini özellikle istirham ediyoruz. Birimiz Ankara'da çalışırken birimiz Gölpazarı'nda gelsin, yapılanları anlatsın istiyoruz. Diğeri Ankara'ya gidip öbürü geldiği zaman buradaki milletimizle daha fazla kucaklaşsın, yapılan icraatları daha iyi anlatsın ve sonuçta milletimizle de kucaklaşma eksikliğimizi, kucaklaşmayla ilgili milletimize de yaptıklarımızla ilgili konuları daha fazla anlatalım istiyoruz. Bunun için buna talibiz. Şimdi birilerinin söylediği gibi sadece ve sadece kuru laf siyaseti veya sadece ve sadece gönül anlama işlemi yapmıyoruz. Bir taraftan gönül alma, diğer taraftan da projeleri takip etmek istiyoruz. Önümüzdeki günler Türkiye'nin artık kabuğundan yırtı, yırtıp kabuğunu dışarı açıldığı, Türkiye'nin daha da güçlendiği, kendi tankını, kendi silahını, kendi uçağını, kendi helikopterini, kendi uydusunu ürettiği bir Türkiye olacak. Ve bunların bir kısmını ürettik, bir kısmını da üretmeye devam edeceğiz. Türkiye'yi daha çok geliştireceğiz. Türkiye'nin pasaportunu daha itibarlı hale getireceğiz. Türkiye'nin ekonomik alanda yaptıklarını daha da katlandırarak Türkiye'yi daha ileriye götüreceğiz. Şu anda sadece ve sadece birilerinin vaatten öteye geçemediği, ikramiye dağıtacağız dediği veya asgari ücrete bir taraftan taban bulamadıkları şekilde değil, biz bu milletin kaynaklarını kullanarak, bu milletin kaynaklarını yerinde kullanarak, israfa kaçmadan bu memleketi nasıl üç bin dolar seviyelerinden milli gayri safi milli hasılayı üç bin dolar seviyelerinden on iki bin dolarlara getirdiysek, önümüzdeki iki bin yirmi üç senesine kadar da bunu yirmi beş bin dolara getirip ülkemizdeki refahı, mutluluğu arttırmak istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Bundan önce bir takım vaatlerde bulunan iktidarları gayet iyi hatırlayın. Sadece vaat ederlerdi. Emekliye maaş vaat ederlerdi. Memura yüksek zam vaat ederlerdi. Ama sayelerinde meydana gelen yüksek enflasyonla altı ay geçmeden verdiklerini geri alırlardı. Biz işte kendimizi bu noktada milletimize gayet iyi anlatmak istiyoruz ve bunun için uğraşıyoruz. Eğer size birileri boş keseden vaatte bulunuyorsa bunlara itibar etmeyin. Kaynağını sorgulayın. Hani birileri diyor ya kaynak benim, artık onu millet yutmuyor. Ama şimdi artık milletin bir kaynak benim dediğini yutmadığını görünce kaynak AK Parti'nin kasada da topladığı paralar demeye başladı. AK Parti döneminde hazinede toplanan yüz yirmi milyar dolardan vereceğim demeye başladı. Bakın değerli hemşerilerim, Biz bu paraları şunun için tutuyoruz. Türkiye'nin güçlü dimdik ayakta durması için tutuyoruz. Türkiye'nin merde değil, namerde değil, merde bile muhtaç olmaması için tutuyoruz. Bir tarafta hazinemizi güçlendirirken, bir taraftan kendi milli milli sanayimizi güçlendirirken, bir taraftan savunma sanayimizi güçlendirirken, bir taraftan nükleer enerjiyle enerji problemimizi çözer, çözerken, gelecek nesillerin, şu andaki çocuklarımızın daha iyi bir Türkiye için onlara hazırlıyoruz. Bunun için daha fazla gayretimiz olması gerekiyor. iki bin on dokuza kadar önümüzde seçim yok.